Merhaba, ben Doruk yani Muqo. Bu videoda Roblox'un tarihini ve kötü güncellemelerini anlatacağım. Videoya geçmeden önce lütfen kanala abone olup like atın, bu beni motive ediyor. Şimdi videoya geçelim. Roblox'un kötü güncellemelerine dalmadan önce Roblox'un nasıl bu kadar ünlü olduğuna göz atalım. 2006 yılında David Baszucki ve Erik Cassel tarafından kurulan Roblox'un adı başlangıçta Dynablocks olacaktı. İlk başta sadece bir inşaat seti olarak düşünülen platform, zamanla oyun geliştiricilerinin ve oyuncuların buluşma noktası haline geldi. 2010'ların ortalarında Roblox, yaratıcı oyunları, etkileyici etkinlikleri ve eğlenceli sosyal deneyimleriyle milyonlarca oyuncuyu bu platforma toplamayı başardı. Şimdiye kadar anlattığım kısım Roblox'un güzel kısmıydı. Ama Roblox'ta kötü güncellemelerle birlikte sallantılar yaşamaya başladı. İşte Roblox'un tarihindeki kötü güncellemelerden bazıları. Çoğu eventin kaldırılması. Roblox 2018 yılında çok güzel ve eğlenceli eventler yapmıştı ve ödülleri de gayet iyiydi. O yılki update'ler çok güzeldi. Sonra 2019 senesinde Roblox Egg Hunt'ı yapmayacağını duyurdu. Çöküş de burada başladı. Daha sonra başka büyük eventler de kaldırıldı ve yerine Live Ops'lar getirildi. Bunlar kısa kısa olan ve ödülleri de sıradan olan eventlerdi ve kimse bunları umursamamıştı. Bunun ardından da Roblox eventleri tamamen kaldırdı. Boş güncellemeler. Roblox son zamanlarda platforma gerçekten bazı çok boş güncellemeler getirdi. Örneğin bir anda olan logo değişimi, Game sayfasının Experience'a sonra da Discover'a çevrilmesi, kataloğun Marketplace'e çevrilmesi gibi böyle boş güncellemeler yüzünden Roblox daha iyi ve önemli güncellemelere odaklanamamaya başladı. Bacon avatarların sonu. Roblox 26 Temmuz 2023 tarihinde Bacon avatarların sonu anlamına gelen yeni varsayılan karakterleri duyurdu. Artık Roblox'a girdiğinizde bu Bacon karakterler yerine bu avatarla başlayacaksınız. Klasik yüzlerin kaldırılması. Evet, en son yaşanan kötü güncelleme buydu. 27 Temmuz 2023 tarihinde Roblox yeni yüzleri duyurdu ve eski klasik yüzlerin çoğunu satıştan kaldırdı. Roblox bunu avatarlara yönelik vizyonumuz herkesin otantik ve doğal bir şekilde iletişim kurabilecekleri ve kendilerini ifade edebilecekleri, sevdikleri bir avatara sahip olmalarıdır diye açıkladı. Bu yeni yüzler animasyonlu olacak ve Roblox'a göre daha iyi iletişim kurabilecekmişiz. Çünkü yüz ifadelerimizle konuşabilecekmişiz. Ancak bu güncellemeyi getirdiler diye Winning Smile ve Manface gibi yüzleri kaldırmalarına gerek yoktu. Kaldırıyorlar derken direkt oyundan silmiyorlar. Yani bu yüzler eğer sizde varsa kalmaya devam edecek. Ancak yeni oyuncular bu yüzleri alamayacaklar.
Yani eğer Roblox böyle güncellemeler getirmeye devam ederse oyuna ne olur bilmiyorum ama bildiğim şey Roblox'un asıl kitlesinin yavaş yavaş azaldığı ve yerine muhtemelen yeni bir kitle geleceği. Umarım Roblox oyuncuların geri bildirimlerini dikkate alır ve ileride daha iyi güncellemeler getirir. Eğer böyle olursa Roblox'un geleceği parlayabilir. Ama şimdilik bana sorarsanız bu biraz zor. Zamanla göreceğiz. Evet, bugün sizlere Roblox'un tarihindeki bazı iniş çıkışları ve kötü güncellemeleri anlattım. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.